Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizinle Mürekkep Yürek filminin yorumunu paylaşacağım. Ben bunu daha yeni izledim. Ve her kitap severin, her kitap kurdunun kesinlikle izlemesi gereken şahane bir eser. Ailecek, yani bir hafta sonunda bir tatilinizde izleyip e, ailenizle mutlu mesut vakit geçirebilecek bir film. Çok iyi. Bunun ayrıca dört serilik bir kitabı varmış ve kitaptan uyarlama arkadaşlar. E, kitaplarını da çok merak ettim. Onlara da bakacağım. Eğer Türkçe'ye çevrilmişse alırım, okurum. Çünkü gerçekten konu olarak çok iyiydi. Bir baba kızdan bahsedeceğiz. on iki yaşındaki Maggie babası e, Mortimer'le birlikte büyük bir kitap kurdu. Çok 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 fazla seviyorlar kitap okumayı. Aynı biz. Çok fazla seviyorlar. Ee, ve Maggie ve Mortimer'de bir yetenek var arkadaşlar. Onlar kitapları sesli okudukları zaman kitaplardaki e, varlıklar şeye, yaşadıkları dünyaya geliyor. Yani bir kitabın içinden e, okudukları canavar ya da insan ya da varlık fark etmez. Oradan dünyaya geliyor. Ve bir kişi geliyorsa eğer bir kişi de gitmek zorunda. Yani gidiyor, yok oluyor. O evrene gidiyor. Yani değiş tokuş oluyor arkadaşlar. Maggie, Maggie ve Mortimer'in bu özellikleri tabii ki de ilk başta bilinmiyor. İlk başta Mortimer babanın öğrenmesiyle başlıyoruz zaten. Mortimer bunu Maggie'ye bir masal anlatırken fark ediyor ve o masaldan fırlayan bir karakter, kötü bir karakterimiz var. O kötü karakterimiz dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Klasik. Buraya kadar bir klasiklik var, evet. Sonra tabii ki de o yabancı geldiği zaman birinin gitmesi gerekiyor. Giden kişi kim dersiniz? Anne. Anne bu hikayede en sonlarda karşımıza çıkıyor ve anne o masala dönüyor. Oradan da bir kötü karakterimiz dünyaya gelmiş oluyor ve bu kötü karakterimiz dünyayı seviyor. Nesini sevdiyse yani seviyor. Seviyor arkadaşlar. Ona bir şey diyemeyeceğim. Neyse sonra e, bu kötü karakterimiz kendini güçlendiriyor. Bir şeyler oluyor falan. Film bu şekilde ilerliyor. Burada sıkıntı yok. Sonrasında e, bu Okudukları kitabı kopyasını bulmaya çalışıyorlar. Çünkü o kopyayı bulurlarsa, bulursa kendi eşini de getirmeye çalışacak karakterimiz. Ve kitabı aramaya çıkıyorlar. Bir yolculuğa çıkıyorlar. O yolculuktan sonra hani kitabı buluyorlar mı, bulmuyorlar mı, neler yaşıyorlar, e, ne gibi olaylar oluyor. Gerçekten bir curcuna, gerçekten bir komedi kopuyor arkadaşlar. Komedi koparken kitaplarla ilgili yapılan sohbetler, kitaplarla ilgili düşüncelerin yansıtılması, yansıtılma şekilleri, yansıtılan cümle yapıları o kadar güzel ki her bir okurun, kitap kurduyum diyen insanın okuma şevkini, okuma aşkını tetikleyen cümle yapılanmaları var. Ve bu çok mutlu etti, hissettiriyor insana. Yani bir filmde gerçek anlamıyla sadece hani bir filmin o iki saatin içerisinde bir cümle bile bizi mutlu ederken, bir alıntı bile bizi mutlu ederken, düşünsenize bir film boyunca kitaplarla ilgili e, detaylar, kitaplarla ilgili sohbet, muhabbet falan çok iyi şeydi ya. Çok iyiydi. Dediğim gibi kitap kurtlarının kesinlikle okuyabileceği, izleyebileceği bir e, film. E, filmin keşke devamı da olsa aynı kitap serisi gibi ben kesinlikle izlerdim. E, umarım yani e, izlersiniz. İzlerseniz yorumlarınızı belirtin ya da izlemişseniz de benimle duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşın. Video bu şekildeydi arkadaşlar. E, eğer film yorumlarımda böyle devam etmesini istiyorsanız, yorumlamamı istediğiniz filmler varsa izler. Sizin için yorumlarım, sizler için kendimi denek faresi olarak kullanırım arkadaşlar. Sizin için yaparım ben bunu. Neyse, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.